Gördüğünüz gibi en aşağıya iki tane düğme ekledim. Şuradan şu şekilde geçişini yaptım. Bu şekilde düğme ekledim iki tane. Normalde e, bu iki düğme olmadığında motorda sol sinyal verdiğimde sol, sağ verdiğimde de sağ yanıyor sadece. Dörtlü yanmıyordu hiçbir şekilde. Şu küçük tuşumuzu açtığımızda şunu sinyali açtığımda gördüğünüz gibi dörtlü yanıyor. Bu küçük tuşu kapatıyoruz. Normal sinyale dönüyor. Sağ sol. Şuradan da görüyorsunuz. Şunu açtığımızda ise iki kademeli. Birinci kademesi sadece e, solu sabit yakıyor. İkinci kademesi ikisini birden sabit bir şekilde yakıyor. Gördüğünüz gibi. Bu tuşu kapatıyoruz. Bu da kapalı. Normal sinyallerimiz kullanıma devam ediyor. Gördüğünüz gibi.